Yer konumuz olan yapay et murdar mıdır?
Evet. Evet.
Ne diye Müslümanlar olarak inancımız açısından ne diye tanımlayabiliriz? Hocam bir kere şunu anlamıyorum. Az önce bir doktorun, profesör doktor bir beyanatını da ekrana yansıttık. Diyor ki yapay et hem sağlıklı hem çevrecidir diyor. Şimdi böyle beyanatlar bizi geçmişe götürüyor.
Bana, bana bir tek şey gösterin. Bir tek şey. İnsanların yapay yaptıkları bir tek şey. İnsan sağlığına uysun. Bir tek şey. Tavuk da dahil.
Yapay olan tek bir şey yok ki insana fayda sağlasın.
İnsanın yapay bir tek şey. Evet. İlacından tut meyvesine kadar. İlacından tut meyvesine kadar yapay olan bir şey bana göstersinler. İnsana tam uyuyor ve sağlıklıdır. Ben istifa ediyorum. Bundan sonra da konuşursam şerefsizim.
<laughs> Estağfurullah.
Bir tek şey göstersinler. Bakın bir tek şey diyorum. İki tane değil. Bir tek insan yapay, insan eliyle çıkmış, insanın elinden çıkmış ve bu insana motamot uyuyor dedikleri bir gıda.
Şimdi aynı şey durumu biz sayın doktora ya da yapay et, bir de hocam nasıl televizyonda parlatılıyor biliyor musunuz, medyada?
Yahu para, para.
Temiz et diye, ya temiz olduğuna hangi ara neyle karar verdiniz?
Hayır bakın bu temiz değil. Ben size bir şey söyleyeyim. Ayet ne diyor ona? Ayet ona gıslin diyor. Gıslin. Gıslin.
Ne demek hocam?
Ben şimdi söyleyeceğim onu.
Hıslim ne demek? Bu arada ben şu hatırlatmayı yapayım izleyicilerimize. Ee, şimdi yapay et çevreci ve sağlıklı diyorlar ama vakti zamanında tereyağı, zeytinyağı tüketmeyin, margarine yönelin dediler.
Evet. İşte bunlar aynı insanlar.
Hocam yumurta yemeyin, kolesterol yapıyor dediler.
İşte aynı insanlar bunlar.
Bizim hani mahallelerde böyle e, süt satılırdı gayet organik. O sütlere de pis dediler.
Evet.
E şimdi aynı zihniyet diyor ki yapay et sağlıklı.
Aynı zinde. Ya Ferda kardeş, ben Gaziantep'in şey, İslahiye ilçesinin Torosların, Torosların, şey, Amanosların vadinin içinde bir köyde yetiştim.
Hı hı.
Haziran'dan itibaren Kasım'a kadar hiçbir insan dağda aç kalmazdı. Zeytininden harnubuna kadar her şey vardı. Bize, ben çocuktum, bize zeytinin köklerini söktürdüler. Zeytin ağaçlarının köklerini söktürdüler. Dağ bayır şeydi, zeytindi. Niye? Çünkü zeytin doğru değildir. Ya getirirlerdi sabahleyin zorla bize şey verirlerdi, margarin verirlerdi ilkokulda. Hı hı. Niye? Şimdi o margarin çok iyiydi. Şimdi hep biz ondan isyan ediyorsunuz. Halbuki ilk geldiği zaman naylonu şeye, pamuğa tercih ettirdiniz. Margarini zeytinyağına. Aynı insanlardı. Bu televizyonlarda konuşan, çıkıp milletin karşısına utanmazca insanları kandıran insanlardı. Ne dediler bize? Basmada fistan giyemem aman, zeytinyağlı yemem aman.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Ve bu memleketi bu hale getirdiler. Bir gecede bir iftirayla yedi milyar tavuğu iptal et, yok ettirdiler bir de. yedi milyar tavuk. Neymiş? yedi milyar tavuk dediler ki şey olmuş, tavuk gribi olmuş. Yani kuş gribi olmuş. yedi milyar, bakın yedi milyar. Türkiye çok zengin bir ülke. yedi milyar. iki liradan say, saysanız on dört milyar. Bir hafta içerisinde bu millete on dört milyar tavuğunu yaktırdılar.
Ezeli muratları insanı maymunlaştırmak, yani insanı insan olmaktan çıkarmak mı?
Ezeli muratları. Evet, evet ben ben bunu çoklukla, yahu bunların derdi para değil, bunların derdi enerji değil. Zaten ellerinde dünyanın yüzde yetmiş sermayesi var. Bunların derdi para değil. İblise hizmet ediyorlar.
Ediyorlar. Bilmeden bilerek ediyorlar. Dertleri bu. İnsanı yok etmek. Şimdi mesela diyor ki burada bakın. Hak, Hakka suresi otuz altıncı ayet. وَلَا تَعَامٍ اِلَّا مِنْ غِسْلِينَ. O diyor yani cehennemliklerin diyor yiyebilecekleri gıslindir. Gıslin nedir biliyor musunuz? Kanla şey arasından çekilen bir şırıngayla alınan bir tür serumdur. Bunu nereden alıyorlar? Hayvanın bu kasığından alıyorlar. Çekiyorlar suyu. Şey et, yapay eti. Bu kasığından alıyorlar suyu.
Hı hı, evet.
Bunu bir makinede e, tamam tamam güzel.
Şu an ekrana veriyoruz nasıl yapıldığını. İşte böyle yapıyorlar hocam.
Evet, bir makinede bu çoğaltılıyor. Ama şimdi düşünün, bir hayvan olsa kanının tamamı boşaltılacak. Ama bunun içerisinde hücreler ne haldeyse onun üstünden çoğaltılıyor. Neresi temiz bunun? Murdarın ta kendisidir.
Yapay et murdardır diyor e, Mehmet Ali Bulut.
Evet. Evet. Şimdi Zagussetin kendi kendine çoğaltan bir, kendi kendine çoğalan ve bir türlü şey olmayan, çoğalıyor, kendi kendine çoğaltıyor yani bunu. Kendi kendine çoğalmıyor. O da diyor ki Cenab-ı Hak diyor ki o cehennem halkını cezalandıracak olacağım halkların yiyecekleri gussadır. Çiğnedikçe çiğnedikçe ağızlarında çoğalır. Çiğnedikçe çoğalır. Bunu da çiğnedikçe çoğalıyor. Çiğnedikçe artıyor. Zaten başka türlü olmuyor yani.
İnsanın yaratılış e, normlarına uygun bir şey kesinlikle değil.
Değil. Değil.
Bunu yiyen insan ne olur hocam mesela?
Ya bunu işte şöyle bir müddet sonra neden yaptığına bakmıyor çünkü. Neden haram helali bu kadar önemsiyoruz? Ben bir mümin olarak söylüyorum. İnanmıyorsa hiç bana itibar etmesin zaten, bildiği gibi hareket etsin. Diyorum ki insanı insan kılan helal gıdadır. İnsanı insan kılan helal gıdadır. Allah'ın İsrailoğullarını üstün kıldığının izahını yaptığı ayetin başlangıcında ben diyor sizi tayyip olan gıdayla besledim. Yani siz daima iyi, en iyi, en temizi yersiniz ve o yüzden de sizi üstün kılmışız diyor. Demek ki bir toplumun üstün olabilmesi için önce yediği gıdaya bakmak lazım. Ama iblise ne yapıyorlar? En murdar, en pis gıdaları yedirtiyorlar. Bakın bu ülkeler, gerek Amerika, gerek İngiltere, gerek İsrail, bunların hiçbirisi piyasadaki gıdaları yemiyorlar. Bak iddia ediyorum. Kendi özel, kendi özel şeyleri var. E, farma dediğimiz çiftlikleri var. Dünyanın en basit yerlerinde, şey en gözden uzak yerlerinde zerre miktar kimyasalın girmediği, tamamen şey böyle hayvan gübreleriyle beslendikleri doğal, organik demiyorum, organik bir sapmadır, yalandır, iftiradır. Organik diye bir şey yok.
Yok.
Organik bu büyük çiftliklerin milletin gözünü boyamak için uydurdukları şeylerdir. Doğal dediğimiz şey toprakta bitirilen, içine kimyasal asla atılmayan, hayvan gübresiyle beslenen bir şey. Ama inanın ben size samimi söylüyorum.
G D O'lu hayvan gübresi bile hayvana zarar veriyor. Yani G D O'lu hayvanın gübresi toprağa verildiğinde toprağı bitiriyor. Bu kadar murdar bir şeydir. Tabiat üzerinde oynanmış bir şey.
Bir silsile hocam bu.
Evet. Bu işte insanı yok etmeye.
Şu fotoğrafta kas ve yağ da eklemişler hocam yapay ete.
Evet. Doğrudur.
Tabii bu bununla sınırlı kalmıyor. Yapay süt, yapay yumurta, bunların hepsi geliyor.
Hepsi gelecek. Yani ha şimdi ileride
Hepsi geliyor. E, şu soruma tam, yani bunu yiyen insanda hangi arazlar meydana gelirin bir cevabı var mı hocam?
şimdi ben evet şu arazlar meydana gelir.
Çok çarpıcı bir konuya geçeceğim birazdan.
Tamam. Evet. Tamam, ben şunu söyleyeyim. Şu arazlar meydana gelir. Cenab-ı Hak bu insanı yaratırken İblis buna itiraz etti mi? İblis insana itiraz etti.
Evet hocam, evet, evet.
Melekler de itiraz etti.
Evet.
Ne dediler? İtirazları neydi? Bu fesatçı ve kan dökücüdür dedi. Cenab-ı Hak hayır demedi. Bu fesatçı ve kan dökücüdür demedi. Ama dedi ki sizin bilmediğinizde ben biliyorum. Cenab-ı Hakk'ın bildiği, meleğin ve iblisin bilmediği neydi biliyor musunuz? Cenab-ı Hak insanı doksan dokuz ismin yayınını alacak ve ondan kendine bir feyiz çıkaracak bir varlık olarak tasarımladı. Biz de Allah'ın doksan dokuz ismini, çünkü yayın halinde, mesela şu anda bir yayın var. Bu dünyanın her tarafına yayılıyor. Frekansı buraya ayarlanmış herkes bu yayını izler, öyle değil mi?
Hı hı.
İşte bunun gibi Cenab-ı Hak kendisini Feyyaz-ı Mutlak olarak tanıttı. Feyyaz-ı Mutlak bütün isimleriyle, bütün esmasıyla kainata tecelli halindedir. Yıldızdan bitkilere, toprağa ve var, bütün varlıklar Cenab-ı Hakk'ın o esmasından hayat bulurlar. Bu yayılıyor. İnsanoğlu da bundan istifade eder. Eğer kodları, iç, iç sezgileri, iç sensörleri ve iç alıcıları sağlıklı çalışıyorsa. Eğer insanda salgı, şeyler sağlıklı çalışıyorsa, alıcılar, ilahi alıcılar sağlıklı çalışıyorsa, bu insanın Rabbini bulmaması, doğru yola ermemesinin imkanı yok.
İmkan yok.
İşte iblisin bize öğrettiği yöntemler, bizim gıdamızı bozduğu yöntemlerle biz yavaş yavaş bu elembimizi paslandırıyoruz. Bu elembi öyle bir noktaya geliyor ki ancak en ağır şey yayını alabiliyor. Bugün elembilerimiz paslanmış. En küçük bir yağmurda nasıl elembiler bozuluyor, karlanıyor.
Hı hı.
Bugün insanoğlunun Rabbini duyması, hayra yönelmesi böyle karlı bir görüntü gibidir.
Böyle sanki alıcıları kapanıyor gibi mi algılamalıyız?
Evet, kap- sanki değil, sanki değil.
Öyle.
Alıcıları kapanıyor. Gide gide yediğiniz murdarlar ile sizin alıcılarınız kapanıyor ve inanmaz hale geliyorsunuz. Yoksa yani bu murdarlık, bu insan durup dururken Rabbini inkar etmez.
Hı hı.
O şeyler hissetmiyor çünkü. Şeyler kapanıyor, sensörler kapanıyor.